İstanbul'a gelecek olan Airbus A üç yüz seksen şu anda Portekiz'deki Beja Havalimanı'ndan kalkışını gerçekleştirdi. Şu anda bin altı yüz elli fitte yavaş yavaş yükseliyor. Yaklaşık dört saat sonra İstanbul Havalimanı'nda olacak. Biz de onu karşılayacağız inişte. Saat şu anda on iki otuz yedi. Saat on altı otuz sularında Türkiye saatiyle İstanbul Havalimanı'na inişe geçmiş olacak. Bugün yirmi dört Eylül iki bin yirmi. Hadi bakalım. İstanbul Havalimanı'nda görüşürüz. Evet dostlarım, yoldayım. Bugün yirmi dört Eylül iki bin yirmi. Daha önce söylemiş olabilirim ama söylememiş olma ihtimalime karşı tekrar tarihi zikretmek istedim. Saatler on beş otuz üç. Herhalde önümüzdeki bir saat içinde Airbus A üç yüz seksen yedinci kez Türkiye'deki bir havalimanına inmiş olacak. Ben de onu görüntülemek için şu anda yoldayım. İstanbul Havalimanı'na doğru gidiyorum. Olay şöyle başladı benim için. Dün akşam, e, Instagram'dan bir takipçim mesaj attı. Yarın İstanbul Havalimanı'na Airbus A üç yüz seksen gelecek dedi. Ben de cevap attım. Nasıl yani, hani nereden biliyorsun, nasıl gelecek falan. O da dedi ki T G S bizden A üç yüz seksen Towbar istedi dedi. Tabii kim olduğunu çözemedim. Yani onların bizden diye kastettiği artık grubun ya da şirketin kim olduğunu çözemedim. Arkadaşın girdim profiline falan da baktım ama yoktu. Neyse, çok önemli değil. Sabah uyandım, zaten olay sosyal medyada patlamıştı. Ben de bir iki yere sordum. Doğru mu? Airbus A üç yüz seksen geliyor mu gerçekten? A üç yüz seksen geliyormuş. Neyse, şimdi videonun girişinde birkaç bilgi vereceğim. Kafanızı şişireceğim. Direkt uçağın iniş kısmını merak edenler aşağıya bölümler koydum. Oradan uçağın indiği bölüme gidebilirler. Ben şimdi biraz bilgi vereyim size. Bu uçak Hi Fly Malta'ya ait bir uçak. Hi Fly aslında Portekiz merkezli bir charter şirketi ama bu şirketin Malta ayağına ait bir uçak. Zaten dokuz hotel tescilli, yani Malta tescilli bir uçak. Bugün İstanbul Havalimanı'na inecek bu uçakla ilgili, bu A üç yüz seksen ile ilgili şöyle ilginç bir detay var. Üretilen altıncı Airbus A üç yüz seksen ve serviste olan en eski A üç yüz seksen şu anda. iki bin altı yılında ilk uçuşunu yapmış. iki bin sekiz yılında Singapur Hava Yolları'na teslim edilmiş ve iki bin on yedi yılına kadar da Singapur Hava Yolları'nda uçmuş. iki bin on yedide de Hi Fly Malta bu uçağı satın almış ya da kiralamış, işte o kısımdan çok da emin değilim. Yani uçak şu anda Hi Fly Malta renklerinde uçuyor ve Malta tescilli. Önemli olan kısım bu. Bu Airbus A üç yüz seksen neden Türkiye'ye geliyor? Çok kısaca ondan da bahsedeyim. Türkiye saatiyle saat on iki buçuk sularında Portekiz'in Beja kentinden havalandı bu uçak. Beja Havalimanı'ndan havalandı ve nihai hedefi Kuala Lumpur. Malezya'ya gitmeden önce de İstanbul Havalimanı'nda yakıt ikmali yapacak. Yaklaşık bir saat havalimanında kalacak. Tabii tipik Türkiye'ye gelen her Airbus A üç yüz seksen videosunda olduğu gibi bu videoda da çok kısaca Airbus A üç yüz seksenin Türkiye ziyaretlerinden bahsetmek istiyorum. İlk olarak iki bin yedi yılında Airbus renklerinde geldi. Airbus bir tanıtım uçağı gönderdi İstanbul'a. Daha sonra iki bin on yılında yine Airbus renklerinde Airbus'a ait bir A üç yüz seksen fuar için İstanbul'a geldi. Atatürk Havalimanı'nda yapılan bir havacılık fuarında sergilenmek üzere.
iki bin on bir yılında bu kez Lufthansa yine tanıtım P R için bir uçağını Lufthansa renklerinde bir Airbus A üç yüz seksen Atatürk Havalimanı'na geldi. iki bin on iki yılında da bu sefer Emirates'in bir uçağı yine fuar için İstanbul'a geldi. Daha sonra uzun yıllar Türkiye'deki havalimanlarında kimse Airbus A üç yüz seksen ile karşılaşmadı. Uzun yıllar Airbus A üç yüz seksen Türkiye'ye gelmedi. Ta ki iki bin on dokuz yılının yirmi üç Eylül'üne kadar. Tesadüf dün yıl dönümüydü. yirmi üç Eylül iki bin on dokuzda iflas eden Thomas Cook'un yolcularını almak için yine Hi Fly'a ait bir Airbus A üç yüz seksen bu kez, ay maşallah, bu kez ilk yolculuğu seferine icra etti Türkiye'ye ve Dalaman Havalimanı'na iniş yaptı. iki bin yirmi yılının Ocak ayında da İstanbul Havalimanı'na Thai'ye ait bir Airbus A üç yüz seksen indi. Bangkok-Frankfurt seferini yapıyordu bu uçak. Rahatsızlanan bir yolcu için iniş yaptı. Rahatsızlanan yolcuyu bıraktıktan sonra İstanbul'dan Frankfurt'a doğru devam etti. Bu da yedinci Airbus A üç yüz seksen ziyareti. Türkiye'ye yedinci kez bir Airbus A üç yüz seksen geliyor. İstanbul Havalimanı'na ikinci kez bir Airbus A üç yüz seksen geliyor. Geliyor yani, biz de gidip görüntüleyeceğiz bir aksilik olmazsa. Şu anda yoldayız. Birazdan karşılayacağız o uçağı. Hadi bakalım. Evet, şu anda alçalmaya başladı İstanbul Havalimanı'na doğru. Planlanandan erken inecek bu arada. Saatler şu anda on beş kırk bir. on altı otuz olarak planlanmıştı inişi. Yani asla elli dakika yok. kırk dokuz dakika yok şu anda bu uçağın inişine. Daha erken. Çok daha erken inecek yani. Evet, havalimanına geldim şimdi. En iyi nereden çekerim acaba? üç beş sağ pistine inecekmiş. Hatırlarsanız bizim bu İstanbul Havalimanı kule videosunda araçla geçtiğimiz pist. Nereden çekim yapacağıma da karar verdim. Ama bir tur atıp öyle geleceğim. Çünkü çok fazla orada durursam dikkat çekerim ve gelirler sorarlar sen burada ne yapıyorsun, hayırdır falan diye. Şimdi diyeceksiniz ki Kerem ya senin İstanbul Havalimanı'na girip çıkmadığın yer kalmadı. Yani nasıl oluyor bu iş falan. Ama tabii ben İstanbul Havalimanı'na girip bir şeyler çekmeden önce izin alıyorum. Özel izinler gerekiyor bunun için ve o izinlerin çıkması tabii ki zaman alıyor. Öyle sabahtan arayıp ben işte çekim yapacağım A üç yüz seksen geliyormuş deyip İstanbul Havalimanı'na çekim yapmaya gidemiyorum. Ee, haliyle bugün böyle bir çekim olacak bu çekim. Şu anda dört bin feet'in altına indi. Birazdan pisti karşılayacak. Çok az kaldı. Evet, bekliyoruz. Çok garip bir kamera setup'ı hazırladım bu arada. Bunu da şöyle fotoğrafını çekeyim, eklerim. Göstermek istiyorum size. Yani ben bunu izah edemem. Burada birisi gelip de bana ne yapıyorsun diye sorsa ben bunu şöyle de çekeyim. Bakalım neredeymiş uçak. Bu arada ben burada sizlerden birilerini görmeyi bekledim ama göremedim. Aa, yaklaşıyor. Çok az kaldı. İneceğim böyle çekeceğim şimdi. Çok az kaldı. Geliyor. Hadi bakalım başlayalım. Başladık. Birazdan göreceğim onu. Geliyor. Bir uğultu duyuyorum ama. Hadi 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 hadi.
Evet, bir uğultu duyuyorum, geliyor. İşte bu ya, işte bu ya. Harikasın sen ya. Vay vay vay. Çok iyi ya, çok iyi ya. Süpersin ya. Çok iyi ya. Seni bir kez daha görmek gerçekten çok güzel. Çok iyi ya. Çok iyi ya gerçekten. Evet ya, şu an çok mutluyum. Vallahi billahi yani onu bir kez daha görmek çok güzeldi gerçekten. Evet, bu sevinci arabada yaşasam galiba daha iyi olacak. Çok iyi ya. Evet dostlarım, on numarada oldu bugün yirmi dört Eylül iki bin yirmi. Hazır bu sefer aklıma gelmişken sizden etkileşim isteyeceğim. Bu videoyu beğenin, yorum yapın. Yani etkileşim sağlarsanız benim için çok güzel olur. Yepyeni videolarda, yepyeni maceralarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle dostlar.